Çok starlar yetişti sevgili izleyiciler. O kadar çok star yetişti ki baktığımız zaman her tarafta pop star, alaturka star, yığınla star var. Bu starların akıbetini çok fazla da böyle merak etmişiz. Çünkü starlardan çok böyle güncel böyle havai fişek gibi patlatırlar. Havai fişek yukarıda ömrü azdır. Çabuk biter. Biraz sonra da ondan böyle bunları dinleyeceğiz. Bakalım o da bize ne anlatacak. Huzurlarınızda şimdi Sinem Kayadibi. Sinemciğim hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Seni hemen böyle ortaya almış. Şimdi sağında bir yakışıklı, solunda bir yakışıklı, ortada böyle bir kuğu otursun.
Evet.
Böyle <laughs> saçlarına maşallah kuğu gibi. Çok zor olmadı mı be?
Bugün böyle bir şey yaptık.
Hoş geldin ilk önce.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Çok sağ olun.
Nasılsın?
Ben iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Zor olmadı mı bunu yapmak zaten?
Ee, çok zor oldu. Ben biraz abartıyı severim. Ee, takış, takışmayı severim. <laughs> Takıp takıştırmayı çok severim.
Yalnız sevgili izleyiciler, hakikaten bu bayanların işi çok zor ya. <laughs> Ben hep böyle yani birazcık da üzülürüm, acırım da böyle bayanlar. Otururlar bir yere gitmek için beş saat işte makyaj, ıvırı zıvırı falan. Biz erkekler aa ne kadar rahat. Hemen bir bir şort, üzerine bir tişört. Bizim aynı e, derya derya yol yapan gibi. Üstüne bir <laughs> tişört, altına bir şort. İş bitti. <laughs> Hiç arası.
Malum, malum halkın karşısına çıkıyoruz.
<laughs> Ayda, ayda, ayda yılda bir de tıraş olur. <laughs> Onun için. Evet sevgili izleyiciler, hoş geldin seni böyle <laughs> yerine aldıktan sonra.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Ekin Bey.
Şimdi yine huzurlarınızda hakikaten çok önemli bir sanatkardır. Çok önemli bir sanatçıdır. Şimdi sanatçı olmak çok zordur sevgili izleyiciler. Sizlerin gönlünüzde taht kurmak o kadar basit. Üç güne, beş güne, birkaç güne sığdırmak mümkün değildir. O yıllarını verdi. Yıllarca hep tiyatro, filmlerde, dizilerde hep bizi güldürdü böyle. Çok önemlidir. Çok da sevdiğim bir abimdir. Ee, yüreği de çok güzel. Şimdi huzurlarınızda Selahattin Taştan. Selahattin abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Şunu yap dediler.
Nasılsın abi?
<laughs> Bunu yap dediler bak.
<laughs> Şey mi, Derya mı söyledi?
Hepsi. Ya Derya var ya çok şey, e, nasıl bir adam.
<laughs> Vallahi abi dedim ya, üstüne bir tişört, altına bir şort. <laughs> Bitti.
Ya bir gelsene, ya bir gel, gel gel, gel buraya gel.
Ya, aman abi dur bir dakika.
Bir gelsene.
Yok yok çağırma abi. Şimdi karı, yani yapımcınız şimdi yapımcısı.
Rezil oluruz hakikaten ha, yani.
<laughs> Abim hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
<laughs>